Tören mangası. Rahat. Hazır ol.
Ben de böyle biraz hafta sonu diye.
Dikkat. Tören mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Su. Cemil abi. Gel abi.
Merhaba polis. Nasılsınız? Size sağ olun. Hizmet araçları.
Doğrudur. Bakmak ister misiniz?
Mallarla şişledik. Onlar şey.
Müslüm abi.
Orada il geneli mi yoksa Engin Paşa'm merhaba. İl geneli mi yoksa sadece emniyetin bilmemde fayda var.
Bizim Yunus aracımız zaten. Kışları motordan şeye geçiliyor.
Araçlar güzel görünüyor.
2024 mü? Sıfır. %62.
İçerikte haliyle. Nissan
Nissan, Hyundai, Ford.
O da var. Mesela şu bölge trafiğiyle 4x4.
Cemil abi biraz geri abi biraz geri.
Nokta yok.
Oho Nihat Bey.
Kameram biraz geri çekti. Katkımıza göre bu araç sayısı çok iyi.
İyi yani. Biz 20 araç hesaplamıştık. 6 milyon. Bazı illere fazla. Birazdan gelen bakan
Motosikletler parkta duruyor. Bunların yerine bunlar kullanılıyor. İyi mantıklı. Minibüsler var onların.
Minibüsleri de var, bunlar da var. Ama bunu vermişler.
Bunlar işte ilk
Var orası.
Üyeleri, değerli meslektaşlarım ve kıymetli basın mensupları. İçişleri Bakanlığımız koordinesinde <clears throat> eskiyen taşıtların yenilenmesi, yeni taşıtlarla daha güçlü hizmet verilebilmesi amacıyla İçişleri Bakanlığımızca alınan Erzurum İl Emniyet Müdürlüğümüze tahsis edilen 3 adet motosiklet, 36 adet aracın hizmete sunulacağı teslim töreni için toplanmış bulunmaktayız. Huzurumuza, emniyetimize, birliğimize, toplumsal barışımıza kasteden tahrikler karşısında her zaman teyakkuzda olan, milletimizin beklediği vazifeyi yerine getirirken vakur, soğukkanlı, çok kararlı bir şekilde davranan, milletimizle el ele, gönül gönüle veren, onların kalbini kazanan, üzerlerinde şerefle taşıdıkları üniformada şehitlerimizin ve gazilerimizin hakkı olduğunu bir an olsun akıllarından çıkarmayan, düşmana korku, dosta güven veren emniyet teşkilatımıza alınan araçların teslim törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valimiz, Sayın önceki dönem İçişleri Bakanımız, önceki dönem Emniyet Genel Müdürü.
Sayın önceki dönem İçişleri Bakanımız, AK Parti, İl Jandarma Komutanımız, Sayın Polis Okulu Müdürümüz, Sayın Müftümüz, değerli Hazırım, görev arkadaşlarım, çok kıymetli basın mensupları. Erzurum Emniyet Müdürlüğümüze tahsis edilen 36 binek araç ve 3 motosikletin görev başlama törenine hoş geldiniz. Sayın Valim, Sayın Bakanım, bugün burada Erzurum İl Emniyet Müdürlüğümüzün güçlenmesine katkı sağlayacak önemli bir gelişmeyi hep birlikte kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Müdürlüğümüzün hizmet kapasitesini artırmak ve vatandaşlarımıza daha etkin ve hızlı kaliteli hizmet sunabilmek adına 39 yeni aracın filomuza katılma törenine hoş geldiniz. Filomuza yeni katılan bu araçlar şehrimizin güvenliğini sağlama, görevimizi daha etkin bir şekilde yerine getirmemizi sağlayarak operasyonel kabiliyetimizi artıracak, suç ve suçlarla mücadelede bizlere büyük avantaj sunacaktır. Teknolojik donanımları ve modern yapılarıyla Emniyet Teşkilatımızın günlük görevlerinde önemli bir rol oynayacak olan bu araçlar, Erzurum'un huzur ve güven ortamının korunmasına yönelik çalışmalarımıza büyük katkı sağlayacaktır. Bugün burada yalnızca bir araç teslim töreni gerçekleştirmiyoruz. Aynı zamanda toplumumuza hizmet etme konusundaki kararlılığımızı ve gücümüzü bir kez daha pekiştiriyoruz. Devletimizin bize sunduğu bu imkanlarla hiç şüphesiz ki devletimizin vizyonu ile şekillenen Türkiye yüzyılına huzurun yüzyılı olarak da katkı sunacaktır. 39 aracın teşkilatımıza ve Erzurum'umuza kazandırılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza, Sayın Emniyet Genel Müdürümüze, Sayın Valimize, Türk Polis Teşkilatı Güçlendirme Vakfımıza ve değerli hayırseverlere şahsım ve teşkilatım adına şükranlarımı arz ediyorum. Yeni araçlarımızın teşkilatımıza, milletimize ve Erzurum ilimize hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim. Bu vesileyle de şehitlerimizi ve gazilerimizi, Rusya saldırısında şehit düşen kardeşlerimizi, ahirete irtihal etmiş gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor, saygılarımı arz ediyorum.
Müdürümüz, Polis Müdürümüz, jandarma komutanımız, müftümüz, değerli jandarmamızın, emniyetimizin değerli mensupları birlikte görev yapmaktan, sizin üniformanızı giymekten şeref duyan bir insan olarak bugün benim için gerçekten çok anlamlı ve değerli bir tören. Araçları biraz önce İl Emniyet Müdürümüz söyledi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlet. Hiçbir zaman askerini, polisini, jandarmasını onun ihtiyaç duyduğu araçtan, gereçten mahrum bırakan bir devlet değil. Ama bu topyekün millet olarak, devlet olarak birlikte hareket ederek teşkilatlarımızı daha güçlü kılabilme adına büyük bir kampanyanın sonucu elde edilen ve bizim Erzurum'umuza da tahsis edilen araçlar olduğu için değerli. Hep birlikte olduğumuzda ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli, ne kadar devlet ve millet düşmanlarına karşı dimdik duracağımızı en büyük göstergelerinden bir tanesi. Amirliğinde, gerek Emniyet Müdürlüğü'nde veya Genel Müdürlüğü'nde, gerekse bakanlıkta, müsteşarlıkta, bugün de siyasette hep bu üniformaları gördükçe göğsümüzün kabardığını bütün arkadaşlarımız olarak bilmenizi istiyorum. Her gün dua ediyoruz. Ayağınıza taş değmesin, kaza bela olmasın, başınız dik olsun. Şehit haberleri daha fazla gelmesin. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Onlar var diye, onlar canlarıyla çok büyük bedel ödediler diye biz bugün burada çok rahatlıkla, özgür bir ortamda yaşıyoruz. Bayrağımızı dalgalandırıyoruz ve namusumuzu, şerefimizin geleceğini idame ediyoruz. Onlardan Allah razı olsun. Ama memleketimize daha fazla şehit gelmesin diye, annelerin yüreği yanmasın diye, sizlerin ayağınıza taş değmesin diye, sizin onurlu ve gururlu, başınız dik bir şekilde görev yapasınız diye başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümetimiz ve sizlerin arkasında duran bütün siyaset anlayışı her zaman sizinle beraber olmaktan ve sizin bir mensubunuz olan bir abiniz olarak bugün de burada olmaktan dolayı büyük bir onur ve gurur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka hiçbir yere mensubiyet duymanın anlamı ve manası olmadığını, polisin ve jandarmanın, silahlı kuvvetlerin ve kamu görevlilerinin, onların bağlı olabileceği en önemli yerin demokratik usullerle seçilmiş milletin iradesini temsil eden hükümetler olduğunu bilmenizi ve her zaman söylüyorum, bir daha söylemeyi vazife hissediyorum. Kiraya vermeye ihtiyacımız yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuralları ve kaideleri ve milli iradenin tecellisi olan hükümetler bizim için bağlılık anlamında yeterlidir. Başka yerlere bağlanmanın mana ve ehemmiyeti yoktur. Bağlananların nasıl vatansız öldüğü, bağlananların nasıl hain gibi korkudan yüzlerine maskeler geçirdiğini, bağlananların veya devlete hainlik edenlerin yerinin de neresi olduğunu her gün görüyoruz. Bak 3-4 gündür TUSAŞ'taki saldırıdan sonra kahraman silahlı kuvvetlerimiz Kuzey Irak'ta, Suriye'de perişan etmediği PKK meclisi PKK'lı bırakmadı. Bırakmayacağız inşallah. Bırakmayacağız inşallah. Bu devlete ve millete kim nereden nasıl hainlik ederse onlara Allah'ın izniyle geçmişte olduğu gibi bundan sonra da fırsat vermeyeceğiz. Sizlerin başını da her zaman dik tutacağız. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sayın önceki dönem İçişleri Bakanımız, Erzurum Milletvekilimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Jandarma Komutanımız, İl Müftümüz, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüz, değerli çalışma arkadaşlarım, teşkilatımızın değerli mensupları, ben de öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasip olursa 36 tane yeni aracımızın hizmete alım töreni vesilesiyle bir aradayız. Bunun için biz YİKOP'tan 5 milyon lira, Polis Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfımızda, buradaki dernekte 1 milyon lira olmak üzere toplam 6 milyon lira gibi bir para ödedik. Bunun karşılığında İçişleri Bakanlığımız bize 36 tane yeni araç ve 3 tane de motosiklet tahsis etti. Ben yeni araçların hayırlı uğurlu olmasını, hizmetlerin daha nitelikli, daha kaliteli yürütülmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sayın Bakanım, bu araçların %60'ı trafik hizmetlerinde kullanılacak, %40'ı da asayiş hizmetlerinde kullanılacak. Bu araçlar tahsisli olarak ilimize gelmiş durumda. Asayiş ve trafik hizmetleri deyince ilimizle ilgili bazı rakamları da müsaadenizle sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen senenin 9 ay 20 günüyle bu senenin aynı dönemini karşılaştırmalı olarak vereceğim. Efendim şimdi geçen sene İlimizde 9312 tane asayiş olayı meydana geliyor polis bölgesinde. Bir önceki seneyle kıyasladığımız zaman %1.6'ya tekabül ediyor. Asayiş olaylarında %1.6'lık bir asayiş var. Asayiş olaylarında artış var. Fakat memnuniyetle ifade etmek gerekir ki asayiş olaylarında aydınlatma oranımız geçen sene %95 iken bu sene %99'a ulaşmış. Yani aydınlatma oranlarımızda bir artış var. Ağırlıklı bir yer tutuyor. Bunlara da göz attığımız zaman kişilere karşı işlenen suçlarda geçen seneye göre bu sene %1.1'lik bir azalış var. Bu sene kişilere karşı işlenen suçlar 4954 olarak gerçekleşmiş. Geçen seneye göre bir miktar azalış var. İnşallah bu sene bu azalışın devam edeceğini düşünüyoruz. Mal varlığına karşı işlenen suçlara baktığımız zaman da bu sene mal varlığına karşı işlenen suçlar 896 toplam olarak. Azalış oranları daha anlamlı, daha güzel. Toplamda %33'e tekabül ediyor. Yani mal varlığına karşı işlenen suçlarda daha büyük bir azalış var. Bu sene İl Emniyet Müdürlüğümüzün almış olduğu önleyici tedbirler kapsamında, önleyici tedbirler neticesinde mesela hiç oto hırsızlığı, otodan hırsızlık gibi suçlar ilimizde gerçekleşmemiş. Bu da yine sevindirici gelişmelerden bir tanesi. Diğer bir husus, ilimizde bu araçların %60'ının trafik hizmetlerinde kullanılacağını ifade etmiştim. İlimizde geçen sene 8 tane ölümlü trafik kazası olmuşken, meydana gelmişken bu sene sayının 12'ye yükseldiğini, yani %50 oranında bir artış olduğunu görüyoruz. Yaralanmalı trafik kazalarına baktığımız zaman geçen sene 948 tane yaralanmalı trafik kazası varken bu sene bu oranın 1121'e çıktığını görüyoruz. Yaralanmalı trafik kazalarında da bir artış var. Yine bir başka rakam, o da maddi hasarlı trafik kazalarıyla ilgili. Maddi hasarlı trafik kazaları geçen sene 1697 tane meydana gelmişken bu sene oran 1929'a yükselmiş. Yani hem ölümlü, hem yaralanmalı, hem de maddi hasarlı trafik kazalarında hepsinde bir artış var. İnşallah bu araçların hizmete girmesiyle, devreye alınmasıyla beraber hem bu trafik kazalarının sayılarında hem yolcuların ve sürücülerin trafik kuralları imzası olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza, Emniyet Genel Müdürümüze, bu konuda bize her daim destek olan önceki dönem İçişleri Bakanımız ve Erzurum Milletvekilimiz Sayın Selami Altınok'a, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün emeği geçenlere ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Araçların hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tekrar hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme ehdina ve veffikna ila'l hakkı ve sizlere buyurdum ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ olarak yarattık. Karada ve denizde taşıma vasıtalarını kendilerine nasip ettik. Tertemiz Hazreti Muhammed Mustafa buyurdu ki İzâ arâdallâhu bi'abdin hayran ista'meleh. Hayır murad ettiği zaman razı olduğu güzel amelleri yapmaya onu muvaffak kılar. Bizlere verdiği nimetlerle huzurundayız. Bu nimetleri bize Allah'ım onları muhafaza eyle. Mehmetçiğimiz onları muhafaza eyle. Onlar ki gerek Mehmetçiğimiz cennetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Bu güzel görüntüyü son nefesimize kadar da bu cennet mansur ve muzaffer olması için, muhafaza olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Temsilen bir meslektaşımıza araçların anahtarlarını teslim edeceklerdir. Arz ederim.
Bir tane verdik.
Çekiyoruz Sayın Valim. Sayın Valim. Çekiyoruz efendim. Sayın Valim. Sayın Valim efendim. Sayın Valim.
Diğerleri de var efendim. Besime sen de gel.
Sayın Valim. Çekiyoruz efendim. Sayın Valim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu.
Arkadaşlar, araç bin.
Bunlar da delikanlı ya, İstanbul'da ben çok şehit verdim diyor. Evet. Bak gözünü seveyim Kadir bilir. Bak sırat yok ha. Kadir bilir. Bu bir de bizim burada zemin zaten sabahları kırav, akşam kırav oluyor. Dikkatli sürün ya. Yani motora problem de motor gitsin de size bir şey olmasın.
İyi günler.